Game who go to 0-0.
0-0 bitmesi gereken bir maçtı.
He don't have a big chance to score.
Çok büyük bir şanslar olmadı gol atmak için bize rakip takımın.
Also, we have one shooter, Tete, in the post.
Direkten de dönen bir topumuz var Tette'in.
Also, Rize, they have some chance, but no clear chance.
Rize'nin tabii birkaç şansı oldu ama çok temiz şansı yoktu. Çok temiz pozisyonlar değildi.
But this is the difference when the player come from the bench, they come 5 players and one of them they score.
Tabii fark burada. 5 tane oyuncu geldi yedek kulübesinden. Yedek kulübesinden gelenler de biri skoru yaptı.
Me, I make the first change in 85 minutes
İlk değişikliğimi ben 85. dakikada yapabildim.
because I have 6-7 players who have under 19.
Çünkü yedek kulübemde 6-7 tane oyuncu 20 yaşın altında.
It's very difficult. We need experienced player. It's very difficult. And this is the story for this game.
Tabii çok zor. Daha tecrübeli oyunculara ihtiyacımız var.
But
Maçın hikayesi bu benim için.
from now, Malatya, it's in big crisis.
Tabii bu saatten sonra Malatya için de çok büyük bir kriz başladı.
En azından kendi sahamızdaki güçlü oyunumuzu istikrarlı bir şekilde sürdürüyoruz. Kazandığımız için mutluyuz. Oyuncularımı tebrik ediyorum ortaya koydukları mücadele için. Özellikle sonradan oyuna girenlerin katkısı için onlara da teşekkür ediyorum. Bugün yine bazı arkadaşlarımız aramızda olamadı ama onların yerini her zaman söylüyoruz. Biz bir takımız. Herkes hazır olması lazım ve kime ne zaman ihtiyacımızın olacağını bilemeyiz. Bugün Tarık'la Emirhan sahada görevlerini en iyi şekilde yaptılar. Onlara da ayrı bir teşekkür ve tebrik buradan göndermek istiyorum. Bütün oyuncularımı tebrik ediyorum. Kişiyle savunma yapıyor. Önlerinde 3 kişiyle beraber 8 kişi, hatta 5-4-1 oynadılar bugün. 9 kişiyle çok ciddi savunma yaptılar. Yani bu tarz takımları açmak o kadar kolay değil. Sabırlı olmak zorundasınız. Pozisyon bulmak da kolay değil ki biz ilk yarıda yine buna rağmen epey pozisyon ürettik. İkinci yarıda da sabırla devam ettik. Oyunumuzu bozmadık. Kontrolümüzü kaybetmedik ve güzel bir golle de sonradan oyuna giren hem Alper katkısı hem Deniz'in katkısı. Remi tabii oralarda pas alışverişlerini doğru bir şekilde yaptı ve golü bulduk. Sonuçta önemli olan 3 puan ve bunu da aldık. Tabii ki daha iyi olmamız gerekir mi? Gerekir. Yani olacağız da her geçen gün daha iyiye doğru da gidiyoruz. İnşallah bu eksiklerimizi de tamamlayacağız.